Oh ne güzel bir gün. Anam. Bakayım sandığa. İki elmas. Ne biçim bir fakirliktir be. Parçalayıcı ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Adam mı alacaksın lan? Beni mi öldürdün lan? Dur sana bir yemek getireyim. Yemek yemek. Acıkmıştır yazık. İki biftek ver. Lan iki biftek ya. Tüm biftekleri vermeyeceğim. Biftek vereceğim ona. Bugün aklı durdu he. Herkes dedim. Hiçbirisi girmiyor he. Gel gel gel. Aferin aferin oğlum aferin, hadi dur aferin. Parçalayıcı çocuğum. Anam sen ne tatlı bir şeysin lan. Anam sen de salak oğlumsun. Lan ben misafirim ya, misafirim, merak etmeyin bir yere. Aslında Bella'da gördüğüme göre teröristler birkaç ülkeyi fethetti. Bırakayım insanların tarlasını ya. Tarla almadım da param yok. Tarla kaç para? Anam çok acıdı. Yiyeyim, çok acıyor zaten. Yemiyorum. Atayım çöpe. Ya ama olmaz ama. Sandık var mı? Sandığa koyacağım bunları ya. Aha. Koy. Her şeye inandık ben de ya. Teröristler geliyor, teröristler geliyormuş efendi. Gelecektim. Herkes evlerinde savunması gerekiyor. Askerler de gidiyor. İnandım mı? İnandım. Mal mıyım? Malım. Delirdim mi? Ben delirdim. Neyse. Koyun. Aha bugün benim de koyunlarım olacak. Bir yatayım ya. Oh yatayım. Ne güzel bir gün. Golem kardeş niye koşuyor ya? Neden köyler ölüyor? Anam kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Golem kardeş beni kurtar. Lan golem kurtar. Lan ne oluyor lan? Dünya teröristler kalmış. Gir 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 gir.
Kapıyı kırmıyorlar ya. Ne oluyor lan? Kendi işimi kendim halletmem lazım sanırım da. Yapmayayım. Lan bırak lan, niye taşınıyorum buradan ya? Gözüm var ki. Lan golem onlar sıradan teröristlere benziyor ya. Ola. Oradan geliyorlar. Kapat lan kapıyı. Şimdi ben bir harita yapayım birazdan. Bir harita yapayım. Ah, yaptım haritayı. Bu kolum ya. Meşaledir ya. Meşaleden tamam çıkarır. Teröristler. Abi gel. Biz ne yapacağız? Artık köyden taşınmam gerekiyormuş. Hadi bismillah. Hadi inşallah alıp gidelim. İnşallah köyde geri gelirim. Köyü öyle bırakmayacağım. Köyü tamir edeceğim. Kılıcım çalmışlar pislikler. Kılıcımı çalmışlar. Yiyeceklerimi koyayım ya şuraya. Bir tane ekmek koy koy. At eşyalarımı koy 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 koy. Gidiyorum. Köpeğe gideceğiz. Lan gel lan lan. Gel. Yemek pek balta yapmam, baltayı nasıl alacağım? Ki. Giysin giyeyim bu kalkanı alalım ve yapalım. Gel peki hadi. Gel gel. Gel lan gel. Gel. Gel lan lan sen gidene. Hadi gel. Geliyor mu? Gel. Savaşmamız gerekiyor köpek. Golemi işini bitirmişler. Sıkı köpek, sıkı köpek. Geziniyorlar ya bir yerlerde.
Dikkat edin köpek, tamam mı? Ya ne oluyor ya? Parçalayıcı da. Bir şey var parçalayıcı. Parçalayıcı önce ateş alayım. Ateş yaparız inşallah. Köyü yakmışlar. Şerefsizler. Parçalayıcı. İşimiz bitti. Gidip bir sığınak yapmam gerekir ama odunum yok. Kapıyı kırayım. Evet, gidip sığınak yapacağım. Lan sen ana adam mı olmadın lan? Parçalayıcı bu kadar az adam yok. Onların mekanında da yok. Ele geçirmemiz gerekiyor. Ama nasıl? Tüm her şeyini alalım. İnşallah köyde de kötü, kötü şey yapmaz. Lan oğlum gelsene ya. Of. Bu kadar mı yaramazsın ya? Gel. Baladı gel. Gel lan gel. Gel. Lan gel. Of ben seni ne çektim. Of gel hadi. Gel. Alalım eşyaları. İnşallah da kötü şeyler yapmazlar. Köy çünkü dediğim zaman intikamı alacağım onlara. Geliyor mu? Tamam parçalayıcı geliyor. İşte şuraya birazcık sığınak yapabiliriz. Parçalayıcı olmaz. İşte. Parçalayıcı dikkat et. Burada hala kötü insanlar olabilir parçalayıcı. Parçalayıcı dur lan. Parçalayıcı gel hadi. Aha sana bağlamam gerekmiyor sonra. Gel parçalayıcı gelsene oğlum gel. Durmasana ya orada. Öleceğiz zaten bir gün. Yani bir şey yanlış bir şey yaparsak. Hadi hadi. Girsene oğlum gir. Kayıt oynayayım. Kapatayım ya. Bugün. Of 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 ya. Merak etme oğlum. Bugün bu buraya bugün ya yani bugün atlatırız. Aferin oğluma bak.
Hatta artık burada bir gün geçireceğiz oğlum, neredesin? Gel hadi gel. Gelsene lan. Anladım, sen bu kadar tembel. Gel hadi. Gel. Gel hadi. Hadi gel otur. Gel hadi. Lan değil geç. Hadi. Bugün burada bir gün burada bir yatacağız. Kapımızı koyalım. Onun taşımızı şuraya koymayayım ya. Koyalım. Keki de koyalım. Şuraya da koyduk mu? Köpekçik. Hadi ben yatıyorum. Şurada yatayım. Of köpek, neden o zaman havlıyorsun be? Havlama be, yatamadım be. Buraya yok sorun kulayım hadi. Zaten çok iyi yatamadım ya. Of, ne var? Kutu var. Alayım ya kutuyu. Kutuyu alayım. Evin içinde. Oha, burada mektup da var. Aha. Şuna bak. Buraya koymayacağım ya. Şuraya. Ha, oku. Mektup. Tamam, okuyorum. Merhaba, ben köylü. Teröristlerden saldırısından kaçtım ama seni de gördüm. Sana bu kutuyu verdim. Ailemle sığınaktayız, seni bekliyoruz. Sığınaktayız, seni bekliyoruz. Yani sığınaktasan beni bekliyorsunuz. Ya gelmezse? Wow. Arkamda deli soru var. Neyse. Tüm eşyalarımı şuraya koyayım. Neyse, götürürüm ben bu eşyaları. Birisine vereceğim. Her şeyimi koyayım. Olur. Hadi. G, F. Aferin beni uyandırdığın için lan. Hadi yatalım. Değil mi ki peki? Sabah oldu. Şimdi ayağımdaki tarla yapabilirim. Evet. Ama daha sonra sırayla yaparız. Artık böyle, ne yapalım? Köpekçik. Artık böyle.
Tamam. Artık bu pastayı onun üzerinde yiyeceğim. Ben ona hediye vereceğim.